Kuran'da bir elemente özellikle dikkat çekilir: Demir. Kuran'ın Hadid yani Demir adlı suresinde şöyle buyrulur: Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Ayette demir için kullanılan enzelna kelimesi, insanların hizmetine verilme anlamında düşünülebilir. Fakat kelimenin bir diğer anlamı daha vardır ki, bu, ayetin çok önemli bir bilimsel mucize taşıdığını gösterir. Bu, yağmur ve güneş ışınları için kullanılan gökten fiziksel olarak indirme anlamıdır. Modern astronomik bulgular, dünyadaki demirin uzaydaki dev yıldızlardan geldiğini ortaya koymuştur. Üstelik sadece dünyadaki değil, tüm Güneş sistemindeki demir dış uzaydan gelmiştir. Çünkü güneşin sıcaklığı demir elementinin meydana gelmesine yeterli değildir. Demir ancak güneşten çok daha büyük yıldızlarda birkaç yüz milyon dereceye varan sıcaklıklarda oluşabilir. Nova veya süpernova olarak adlandırılan yıldızlardaki demir miktarı belli bir oranı geçince yıldız bunu taşıyamaz hale gelir ve patlar.
Demirin uzaya dağılması işte bu patlamalar sonucunda mümkün olur. Dünyamızdaki tüm demir bu süreç sonucunda dış uzaydan gelmiştir. Yani demir aynen ayette bildirildiği şekilde dünyaya indirilmiştir. Bu bilginin Kur'an'ın indirilmiş olduğu 7. yüzyılda bilimsel olarak tespit edilemeyeceği ise çok açıktır.